Merhaba değerli izleyenler. İki gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Rojava'dan geldi. İlham Ahmet bir açıklama yaptı. Değerli izleyenler, Suriye'den yani Şam yönetiminden Rojava Özerk Yönetiminden Mazlum Ebdi'ye bir teklif sunulmuş ve ya Savunma Bakanlığı görevi ya da Genelkurmay Başkanlığı görevini üstlenmesini istemişler. İşte anlaşmazlıklar olmadığı için, anlaşamadıkları için de bu görev gerçekleşemedi. İlham Ahmet önemli açıklamalarda bulundu. Hem Rojava ile Suriye arasındaki mevcut ilişkiler ne durumda, görüşmeler ne durumda ilerliyor, hangi teklifler yapıldı, detaylar nelerdir, bütün bu detayları anlattı. Ben birazdan tabii ki YouTube'da bunları detaylandıracağım. Kısa olarak söylüyorum. Yani teklifler var ama özerk yönetimin de bazı şeylerden vazgeçmesi isteniyor. Özerk yönetimin statüsünden vazgeçilmesi isteniyor. Karşılığında işte devlet içerisinde bazı görevler, tabii ki bunlar önemli görevler ama özerk yönetim bütün bunları tabii ki kabul etmiyor ve Genelkurmay Başkanlığı, Savunma Bakanlığı, Cumhurbaşkanı Yardımcılığı ya da seçimde Cumhurbaşkanlığı, bütün bunlar tartışılıyor fakat kendi var olan mevcut statüsünden Rojava vazgeçmiyor. Özellikle ordunun entegrasyonu konusunda çok büyük anlaşmazlıklar var ve görüşmelerin devam ettiği söyleniyor. Şimdi ikinci bir gündem maddesi var. Birazdan onu da ben detaylarıyla paylaşacağım. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı bugün de yeni bir yazı kaleme aldı. Biliyorsunuz Mehmet Uçum bu süreci yönlendiren kişilerin başında geliyor ve önemli bazı ipuçlarını verdi. Yeni yasaların çıkarılacağı, bundan sonraki sürecin nasıl ilerleyeceğine dair madde madde açıkladı hepsini. Bu detayları, bu iki gündemi bugün ele alacağım birazdan. İsterseniz YouTube kanalıma gelin. Bunların tamamen detayını sizlerle birlikte paylaşalım. Birazdan görüşmek üzere.